Enemy dropping into the A O. Battle Royale. All right, soldier, mark a drop point for your team.
Seç hacı abi.
Seçeyim.
Seç seç. Sıkıntı yok, seç.
Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone.
Bakıyorum, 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 bakıyorum.
Bak abi. Evet.
Scavenger contract located.
Çok adam gelir ha, ona göre oyna.
Aynen tam lafı ağzından aldım.
Ha.
Tren de geçiyor oradan biliyor.
Of of. Herkes oraya geliyor diyeyim sana. Uçaktaki son kalan herkes oraya geliyor.
Ali, Ali baksak kaç kişi kaldı?
Yani. Of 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 nasıl iniyorlar. Ama işte bir tane küçük makine bul şimdi. Onlardan önce esersin hepsini, ezersin yani. Yapacakları hiçbir şey kalmaz.
Targets are up. Get to work.
Maalesef bu oyunda böyle. Tabancayla kalırsak
Hadi be.
hiçbir yerde silah yok abi. Ben de gidiyorum. Öleyim ben de. Shield break yaptım herifi. Ya silah bulan kazanır işte. Klasik.
Aynen.
Yapacak bir şey yok yani.
You're in the gulag now.
Benden iki saniye önce indi.
Fight to earn redeployment.
Silah aldı.
Ha, ben de indim, bana da pompalı çıktı ama işte.
Fight's kicking off.
Şanslı olacak insan da biraz.
You can practice your aim while you...
Oo.
Taunting your enemy is an effective way to get inside their heads. So is a well-placed stone. Got a proper fight here. Get ready to fight. You're next. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done.
D M R ha.
Time to earn your... You gave them a proper sorting. Stand by for redeployment.
Evet. Çıkmasına çıktık da. Ee, nereye gideyim, nereye gideyim? Superstore'a gideceğim ya. Parayı...
Teammate has been cleared for redeployment.
Hop helal acıma. Superstore'a gidelim abi. Parayı bulduk bulduk.
Tamam.
Şansımız
Superstore ama adam inmiştir Ali.
bilmiştir de o.
Oralar yani oraları
O zaman itfa şeye inelim. Airport'a.
aynen tam ben diyecektim.
Moving here.
Oraya mı ya da buraya mı?
Never mind.
Direkt hangisine?
Sen seç hangisi? Tamam.
Repositioning.
Tamam. Paranın peşindeyiz ya. Para olsun, silah olsun, öyle oynayalım.
Aynen.
O altından helikopter gidiyor Ali.
Aman ha biçmesin.
Oo bir de şeyde kral var. Kulede.
Gördüm kulede kralı gördüm inerken aynen. Ya bize bir işi yok onun ya. O arkadaşını kurtarmanın kolay yolu ya da parayı bulmanın kolay yoluna girmişler. Nasıl olsa kulede kral var diye kule burayı bakayım. Buraya girilmiş. Her şey lootlanmamış ama girilmiş. Kutu çıktı. Dikkat et. Çok dikkat et abi.
Enemy U A V overhead.
Nerede bu şey ya sandık?
Gas is inbound.
Aldım bir türlü. Oo yukarımış üstte bir şey gelmemişler. Üstte para mara var.
Süper.
Objective is to
Al al al
Şunu alalım.
eliminate the bounty target.
aynen abi o çok önemli. Aa ben burada bir para buldum. Aha. Çok iyi oldu bu para. Az daha bulursak işi çözeriz abi zaten.
All friendlies are in the safe zone.
Çok kırmızı kutu buldum. Tamamdır. Hallettik abi parayı. Herhalde değil mi? Yok.
Yok.
dokuz altı yüz olmuş. Artık çıksak mı buradan?
Sen bir gördükleri bulsaydın nerede orası? O bir yerden. Aha dışarıdan şey sesi geliyor. Çık çık. Benim taraftan gel istiyorsan Ali.
Bounty oynamayak mı? Bekliyor orada.
Oo dedik önce önce şey alsaydık. Sen söyle.
O para olmadı ki.
Loadout'u.
Tamam sen ne dersen öyle. Bounty'yi gördüm. Orada duruyor mal gibi. Gelsen alırız bak ha.
Aha.
Parayı buldum.
Tamam. Bounty kaçıyor. Beni gördü kesin kaçıyor. Yok vazgeçti, kaçmıyor. Aynı yerde duruyor. Heartbeat'i varsa sıçarız. Heartbeat'i yoksa ağzına tükürürüm de.
Rounds incoming.
Adam nerede ki?
Bounty target is down. Well done.
Onu aldım da bir şey.
Aldın.
Onu aldım da down oldu ama önce. Kaçtım o yüzden hemen. Ayak sesi dinliyorum şu an. Sen mi koşuyorsun?
Aha.
Şunu al.
Go get that armor.
Kötü mü oldu abi? yirmi bin para oldu bak. Oh. O benim yirmi bin sadece benim oldu. Market market bul çabuk.
Buy station identified.
Yürü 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 yürü. Vallahi bu para boşa giderse oturur ağlarım ha. Yürü gidelim o.
Aynen.
Orada adamlar mı var?
Ben bir şey duymadım, bilmiyorum.
Ha tamam. Çatışma sesi gibi ses olunca. Market açılmış mı hiç? Açılmış. Ben alıyorum.
Aa açılmış açılmış girilmiş buralara.
Loadout'u ben alıyorum. Loadout'u ben alıyorum. Hemen atıyorum.
Got a loadout drop inbound.
Kendime self alıyorum. Aldım.
Friendly U A V overhead.
Drone aldım açtım.
Enemy U A V overhead.
Oo.
Ne oldu?
Ali hangisi hangilerine gidelim söyle.
Bakayım. Sen seç. Ben bakmadım haritaya. Seç tamam seç. Orası o açık yolda öldürür.
Buy station identified.
Yolda öldürür.
Aynen. Burada dört kişi var.
O arkamızdan arkamızdan
Mark a supply
Burada burada.
gelenleri bekleyebiliriz.
run contract. Heading out.
Aynen. O zaman ön tarafa gidelim.
Loadout drop headed your way.
Kaç tane geldi? İki.
Bence loadout oynayalım gel. Adam da gelir ona.
Sende başka drone var mı?
Yok alsaydık keşke ya.
Gas is inbound.
Alayım mı?
Marking new safe zone.
Al bence.
Bir bak bu tarafa doğru da. Arkadan biri gelir. Açayım mı tekrar?
Aç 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 aç.
Get me a recon overflight.
U A V entering the A O.
Var mı bir şey?
Yok.
Repositioning.
Kimse loadout'a gelmiyor mu ya?
Repositioning.
O şeydekiler ya işte Ali. Sen söyle.
Dedik ya ilk başta işaretledim ya.
Ha ha. O zaman hemen alak gidelim abi.
Be advised, U A V is bingo fuel.
Enemy U A V overhead.
Bas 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 bas. Alana bas. Aynen.
Şuraya çıkıp bunları bekleyelim mi Ali?
Bekleyelim. Bize olsa aynısını yaparlar çünkü.
Aynen.
Şimdi
Ha geldi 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 geldi. Loadout'a geldi.
ha adam. Adam wipe oldu. Gidecek şimdi, loadout patlayacak. Hadi.
Aynen.
Hadi gidelim. Tamam.
Aynen.
Oh.
Dur şunun şeyine gireyim.
Got gas moving in.
Ha, loot'unu al aynen. Eline sağlık. Mis gibi tertemiz ettin. <laughs>
Benim anlamadım Ali sadece kafası gözüküyordu.
E evet.
Biliyorsun. Tam kafayı nişan aldım.
Let's head for the safe zone.
İlkinde gitmedi. Ben onu anlamadım ki.
Ya var ya, drop mu giriyor? İnternetin pinkinden mi oluyor? Bazen adamın üzerine adamın üzerine ateş ediyorsun sen.
O da olabilir ha.
Aha araba geliyor, araba geliyor. Çiğnenme. Markete geldi. Çıkarsa marketten tararım. Senin önündeki market. Şu an görüşüm yok. Gel. Yanımızda kamyon var. Acele etmemiz. En kötü kamyona bine alana gireriz.
Aynen.
Al alanın tersine gidiyordu abi. Markete gidebilir en iyi yani. Gidecek geri dönecek. Allah Allah. Abi gel gidelim. Bin sen kullan abi. Ben bak kasa.
Aa gidiyor gidiyor sağdan gidiyor.
Tamam bin abi gidelim biz de.
I'm driving.
Yalnız hemen abi bakıyorum.
Bir yer işaretle de gideyim.
Açıktan git de ben çok şey durumdayım. Beni direkt öldürürler. Abi nereye git biliyor musun? Oo, harita çok tuhaf yere gidiyor ya. Abi şu eve gidebilirsen git. Şuraya.
Marking waypoint coordinates.
Benden işaretlemesi, senden gitmesi.
Enemy U A V overhead.
Atıyor yavşaklar.
Aynen sağ taraftan atlıyor.
Oo.
Taking hits.
Yere yat. Komple yere yat babo.
Bas bas basman lazım. Öleceğim yoksa. Hiç durma sen.
Yat yere yat abi, sen yere yatmıyorsun ki.
Yere, yere yatıyorum da kalkıyor zıpladığında abi çukurda. Sen çukura gidiyorsun ya. Bak yatıyorum geri kalkıyor abi.
Aha. Aha <laughs> tamam. Neyse bir şey olmadı gene kalkabildik.
Neyse selfie'miz var değil. Boşa mı aldık bu selfie? <laughs> Selfie bugünler için aldık abi.
Ali unutma benim şeyde aa, C dört vardı kamyonda biliyor musun?
Heh. Tamam abi.
Öyle kamyonu biri alır alırsa.
Claymore planted.
Tamam abi burada ben diyorum ki bir iki alan bekleyek. Eğer güzel bir final oyunu yapmak istiyorsak. Sen gene bilirsin ama çok hareket yani.
Bekleyelim. Yok beklemiyorum.
Ha, bir, bir turluk beklesek olur yani. Çok da merkeze gidemedik de artık elimizden geldiği kadar gittik. Nasıl adam hareket eden kamyonda snipe'la vuruyor ya. Ben anlamıyorum biz. Hadi vurursun da her seferinde vuruyorlar yani. Nasıl oluyor ben anlamıyorum ya.
Sen mi koşuyordun Ali?
Yo kıpırdamadım bile.
Birileri geliyor.
Tamam. Ben merdivene bakıyorum. Sen çatıda düşme yeter.
Ben çatıda değilim, ben odada yanındayım.
Tamam ben alırım merdivende. Sen rahat ol.
Gas is moving in.
Bir de may- mayınım var zaten.
New safe zone located.
Mayın da koydum gelişe.
Ghost ara ona göre çünkü ayak sesi duydum dışarıdan.
Tamam abi. Tamam abi. Sen merak etme. Gelsinler. Rahat.
Çatıyı da aradı. Neyse ben görüyorum. Çatıyı da ben görüyorum indikleri zaman da.
Daralma geldi. Bundan sonra daralmada dışarıdayız abi. Maalesef. Ve, ve downtown'da bitiyor oyun ya. O kadar pis bir yerde bitiyor ki bak. Yani şansımız çok az.
Aynen.
Yani şansımız çok az abi, maalesef. Yani birincisi şu şeyi geçeceğiz. Burayı bir geçeceksin, ölmeyeceksin.
Setting rally point.
Sonra binalara gideceksin.
Destination marked.
Aha. Tek şansımız var. Kamyonun canı çoksa kamyonu bir daha deneyeceğiz.
Aynen.
Bunlar yürüdü, yanımızdan geçti gitti bence.
Gas is inbound.
Kamyonu da almadılar.
Ha, almadılar. Yürüyorlar çünkü onlar. Baktılar alan daha var. Hmm, gaz daha çok uzakta yani.
We're in the safe zone.
Gidelim mi? İstersen hiç alan daralmadan da gidebiliriz. Nereye gideriz? Dur. Bir bakalım haritaya. Bakayım bakayım bakayım. Abi sana bir şey diyeyim mi? Buraya bak helikopter getirmişler. Cash deposit helikopteri gelmiş.
Eyes on Helo.
Çatıda A T V zaten vardı.
Disregard.
Şu çatı da çok güzel bir çatı. Çıkabilirsek. Gidelim mi hadi?
Destination marked.
Gel.
Peki.
Ben çatıdan atlayacağım. Bakacağım.
Enemy U A V overhead.
Tamam.
Ben kamyona gidelim.
Kamyona gideceğiz. Kamyona. Çatıdan çıkarak gittim. Onu demek istiyorum.
Enemy U A V overhead.
Sen sür abi, sen sür. Ben işareti koydum zaten.
Contact.
Gidemezsen ateş ederlerse yönünü değiştir, yeter ki ölmeyek.
Enemy U A V overhead.
Benim başka selfie'm yok. Bak şimdi sıfır yattım yere şu an. Yerde sıfır yatıyorum abi şu an.
Biraz daha öne gel. Arkada olduğun için Ali.
Öne gelemiyor ki bu kadar işte. Ha bak yattım sıfır bu kadar.
Yo yo yani geriye şimdi yani kamyon boş geri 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 gel şimdi.
Bak kalktı gene ya. Ha şurada mı yatayım diyorsun?
Ah aynen öyle.
Bir yerde dur abi, artık yapacak bir şey yok. Şu binaya girelim abi. Çıkalım çatısına bir yerine. Lan girişi nerede? Oh hep buralara girilmiş abi. Hep girilmiş abi. Hep.
Aynen.
Bu arkadaki çatı gel.
O bak üstümüzde adam var. Bak adam var.
Tamam tamam gel. Gel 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 sen.
Üstümüzde adam var burada. Öbür tarafta adam var.
Tamam gelsene gel. Şuna gideceğiz gel.
Destination marked.
Bunun arka tarafında ip vardı değil mi?
Enemy U A V overhead.
Heh. Beni takip et gel. İkimizde de sniper var abi. Yüksek yere çıkarsak biraz daha şansımız var. Bende de sniper var, sende de. Boş almadık ya o sniper'ları. Heh, şimdi senin dediğin yere bakıyorum. Dediğin, senin dediğin yer altta mı kaldı? Evet.
Altta kaldı.
Tamam daha iyi. Ha, yok görüş yok hiç. Yalnız bir yerden snipe yersek gideriz.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Sürekli hareket et abi, olur mu? Sürekli hareket et. Kıpırdarsan ıskalama şansı var. Trofim var. Şüphelenirsen bir şeyden aç dersen trofi açarım, tamam.
Tamam.
Mayınımız yok. Şu kapı girişine koyaydık iyiydi de neyse. Ben şurada biraz durayım. Bir de alana bakalım ya abi yok alana git merkeze git merkeze canım çıktı. Bu nedir ya? Bu nedir abi ya? Koşma simülasyonu gibi oyun ya. Koş Allah koş, koş Allah koş. Neyse ki şu an kötü bir pozisyonda değiliz. Hem adam eksilmiş oluyor.
Hostile dropping into the area.
Abi Watch the sky diyor, biri geliyor.
Watch the skies.
Uçtu biri. Duydum ama göremedim.
Gas is closing in.
Aman diyeyim.
Hani koş, koşmasana ben alta bakayım da alttan acım birisi geldi.
Özür, özür tamam abi. Haklısın. O Heartbeat'te gözükür ama yeni ya.
Ya da sen Arisi ya da sen koş fark etmiyor. Bilsinler sen oradasın ben burada pusuda yatayım.
Ha tamam. Nasıl dersen öyle yaparım abi. Sen sıkıntı yok.
Ama kapıya da yakın ol biliyorsun. <laughs>
Ya hemen basarım. Sen bana cık de ya. Nokta kadar ses çıkar gelirim. Yol, arkaya bakıyorum şu hospital'dan falan gelecek geçecek var mı diye de. Abi bir tanesini gördüm. Gördüm gördüm. Ama oraya gelirim onu hiç bilmiyorum. Bu tarafa gelmez. Ha, geliyor kankisi geliyor. Evet.
Trophy system is live.
Her ihtimale karşı açtım abi.
Moving here.
Abi al beni.
They're on me.
Tam altımızda itfaiyenin parkında.
You're good. Sit tight.
İtfaiye parkı var ya. İtfaiyenin önünde market oluyor ya normalde. Tam onun duvarının dibinden.
Aha.
Beni hangi ara gördü? Bir tek gördü bastı direkt abi. Bak hiç bakma yani. Snipe.
Okay, let's go.
Haberin olsun.
Ali bir koşma şimdi.
Koşmuyor. Bir tanesi, bir tanesi yeni inmişti onun. Sanıyorum. Binadan uçmadıysa.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Ne yapıyor?
Abi bunu, bunları belirlemen hiçbir şey yapamayız.
Loadout drop headed your way.
Tam neredeydi ki dedin Ali?
Arkadaki itfaiyenin oradaydılar abi.
Adamlar altımızda biliyorsun.
Vallahi mi?
Vallahi geliyorlar.
Gelsinler keşke. Orada bak snipe'larsa gidersin ha.
Abi çatıdan çatıya geçeceğiz. Gel. Tek çaremiz bu. Bir tur daha dayanırız.
Onu, onlar onlar altı altımızda.
Gel. Tamam ama şu çatıya hemen atlarız ki bak. Hop. Paraşüt bile açmadan atladım. Sonra şuna gel. Buna gel. Çünkü camdan görünüyor. O evin ikinci camı var.
You've got gas moving in.
Heh. Şimdi onlar düşünsün. Bak bizim arkamızdaki evin camı var abi bak.
Aa önde önde önde.
Destination marked.
Mark the target.
Oyna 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 oyna. Oyna.
Let's head for the safe zone.
Snipe'la sen oradan. Snipe'la oradan. Bana bana pinle, infola bana. Infola bana onları.
İç, içeride Ali içerideler.
Vehicle marked.
Birisi dışarı çıktı.
Wipe bitti.
Aldım tamam. Ama başka grup var.
Tamam bekliyorum zaten. Loadout'a gitmeyeceğim ben. Benim loadout, sen loadout'a gideceksin mi?
Yok.
E, tamam.
twenty-five are left. Stay sharp out there.
Bu herkesi bitirdi, ben de onu bitirdim. Deli gibi orada kurşun murşun var. En son onları alırız. Dikkat et. Arkana dikkat et. Bu loadout kaybolmadığına göre buralarda hala adam var. Restoranın içine döndüm geri, haberin olsun.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Abi son dakikayı bekleyelim. Bir gaz maskemiz yok. Şu adamlardan maske çıkabilir az önce ölenlerden. Oradan geçelim önünden. Bu çok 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 işimize yarar.
Aynen geçelim abi.
Şimdiden bak abi. Geliyorum ben de. Devam et. Heh.
Abi kırk üç metre gösteriyor ama aşağıda mı nerede mi bilmiyorum abi.
Çatı da olabilir. Geliyorum abi ben de. Aha. Senin solunda solunda solunda. Bitirdim. Tamam bitti bitti. Sen maske olayını bir çözdün mü? Var mı iki tane? Aa var, bir tane gördüm. Tamam. İçeri girdim abi. İçeri girdim abi.
Ali Ali burada şey var.
Small caliber round here.
Munition box'u ben aldım.
Tamam ben fullüm.
Orada shield box var.
Gas is moving.
Fullüm fullüm. Her şeyim şildim. sekiz tane full. Hiçbir şey almamıza gerek yok. Gel içeri gir, bir yere pus. yirmi kişi var, çok fazla bu alana. Hiç göstermezsen, hiç dış kapıdan çıkmazsan daha karlıyız.
Get to the safe zone. Move it.
İçeri girerse alırız. Sen bir yer seç, bir yer dur. Ben bir yer seçeyim, bir yer durayım. Yere çök, yere çök. Geliyor, geliyor.
Ha, adam indi. Oo, başkası indirdi onu.
Aha, içeride de bizi fark etti.
Hiç atlasaydı.
Ben bilemedim ki öldürdüğünü. Ayakta gibi geldi bana görüntü.
A T mine armed.
İki kişi tam üstümüzde yirmi üç metre.
Tamam.
Gas is moving in. New safe zone located.
Aa, tam üstümüzdeler. Tam köşede bekliyorlar biliyor musun?
Uçacaklar. Bizim gaz maskemiz var değil mi? Sende de var değil mi?
Gas is inbound.
Aynen.
Biraz gaz bekleyeceğiz, arkalayacağız. Aha önümden biri geçti. Şuradan biri geçti gitti.
Let's go.
Önemli değil.
Fuck. Place has already been tossed.
Onunla işimiz yok. Yukarıdakiyle işimiz var. Gaz içinde kal. Gaza girelim birazcık. Başka çaremiz yok.
Ha.
Heh, şimdi ufak ufak yürü abi. Uçtular mı? Uçtular. Şimdi yürüyebilirsin. Abi buradan adam geçti. Koşma.
Daha yeni uçtular.
Enemy U A V overhead.
Hadi tam üstümüzde adam var.
Yan yana durma. Az. Mesafeyi aç.
Hadi be.
Left on your shoulder.
Şerefsiz köşede yatıyormuş.
Gas is moving in. New safe zone located. Only ten remain. You're nearly done. Gas is inbound. Five remain. Gas is closing in. You're losing ground.
Ay Ali.
That's a win. Proper.
Süpersin.
İşte bu kadar.
Süpersin.
İşte bu kadar. Of.